Meclis Genel Kurulu'ndaki konuşmasında yangını değerlendiren TDP Genel Başkanı Cemal Özyiğit, Beşparmak yangınından sonra en büyük yangın felaketi yaşandığını ve çok üzgün olduklarını kaydetti.
Son derece üzgünüm. Elbette son günlerde yangınlar hızlandı, çoğaldı. 2 gün önce Geçitkale'de dönümlerce arazi ekin yandı. Dün yine başka başka yerlerde bir sürü yangınlar çıktı. Bir yandan yetiştirmeye çalıştığımız ürünler zaman zaman kuraklık var diye şikayet ederek bu sene fena değil. Olanları da koruyamıyoruz ve yanıyor. Ve bu taraftan da yıllar, belki de 100 kusur yıl daha fazladır. En azından ben kendimi bildim bileli dün yanan orman alanlarında yıllar önce oralarda piknik yapmaya da gittiğimiz çok oldu. Kalkanlı bölgesindeki o su yatağında. Maalesef dün üzülerek izledik bu olayı ve kahrolduk.
Halka yangın çıkmaması konusunda yeterli eğitim verilip verilmediğini soran Özyiğit şöyle konuştu.
Birkaç önemli nokta var. Halkımıza bunları koruma konusunda yeterli bilinci veriyor muyuz? Birinci boyutu Sayın Eğitim Bakanı eğitim. Yıllarca hep bunları söyledik. Elbette eğitimde daha da çok şeyler yapmamız, çocuk yaştan itibaren çocuklarımızı duyarlı olmaya, ülke doğa sevgisine, toplumsal varlıklarımızı korumaya alıştırmalıyız. Bu doğrultuda en iyi şekilde yetiştirmeliyiz, eğitmeliyiz. Ve elbette devlet, basın ve yayın organları başta olmak üzere özellikle nasıl ki koronavirüse karşı şimdi mücadelede kamu spotları çıkıyoruz sürekli. Bu yangın ve benzeri felaketlere karşı da sürekli olarak bu duyuruları yapabilmemiz lazım.